Survivor Türkiye, yıllar boyunca her yaştan yarışmacıya kapılarını açarak geniş bir yaş aralığında katılım sağlamıştır. En genç yarışmacılar arasında özellikle Sude Burcu dikkat çekmektedir. iki bin yirmi bir sezonunda yarışmaya katıldığında yalnızca on sekiz yaşındaydı ve bu özelliğiyle Survivor tarihine geçen isimlerden biri oldu. Genç yaşına rağmen gösterdiği yüksek performans ve mücadeleci ruhuyla izleyicinin beğenisini kazandı. Yine Survivor iki bin yirmi şampiyonu Cemal Can Canseven yarışmaya katıldığında henüz yirmi dört yaşındaydı ve enerjik yapısıyla öne çıkarken duygusal ve stratejik yönüyle de genç yaşta şampiyon olmayı başardı. Bu örnekler genç yarışmacıların fiziksel avantajlarını doğru stratejiyle birleştirdiğinde başarılı olabileceklerini gösteriyor. Öte yandan Survivor tarihinde yaşça büyük yarışmacılar da yer aldı ve dikkat çekici performanslar sergilediler. iki bin yirmi iki sezonunda yer alan elli altı yaşındaki Ayşe Tuncay, en yaşlı yarışmacılardan biri olarak hafızalarda yer etti. Ayşe Teyze olarak anılan Tuncay, güçlü karakteri ve pozitif tavırlarıyla hem takım arkadaşlarının hem de izleyicilerin sevgisini kazandı. Daha önceki sezonlarda yarışan elli bir yaşındaki Osman Yağmurdereli de yaşına rağmen gösterdiği stratejik duruş ve kararlılıkla öne çıkan isimlerden biri oldu. Survivor yalnızca fiziksel güç değil, aynı zamanda ruhsal dayanıklılık, strateji ve sosyal uyum gerektirdiği için her yaştan insanın kendini ispat edebileceği bir platform olmayı sürdürmektedir. Bu yönüyle geniş bir kitleye hitap eder.